Merhaba arkadaşlar, bir soru çözümünde daha sizlerleyiz. Bugünkü konumuz da Atatürk'ün ilkeleri. Anlatırken üzerinde çok durmuştum. İlkeler çok önemli bir konuydu. Çok fazla gireceğiniz sınavlarda sorulara karşınıza çıkıyor. Tekrar mahiyetinde gelin sorularımızı bir çözelim. Buyurun başlıyoruz. Diyor ki, Cumhuriyet döneminde Asya uygarlığının oluşumunda Türklerin katkısının bulunduğunu kanıtlamak, Türklerin çok sayıda devlet ve uygarlık kurmuş olduklarını göstermek amacıyla çalışmalar yapılmıştır. Tamam. Bu girişimler ilkelerden hangileriyle bağlantılıdır diyor. Özellikle arkadaşlar vurgusunu yapmak istediği soruda Türkler, Türklerin devlet kurması, bunun katkılarını ortaya çıkarmak, yani Türkler dediği için daha çok hangi ilke devreye giriyor? Milliyetçilik. Halkçılık eşitlikti, laiklik dinle alakalıydı. Onun için doğrudan cevaba yalnız bir diyoruz. Cevabımız Adana. Gelelim ikinci sorumuza. Burada ne diyor? Devlet başkanının halkın seçimiyle belirlenmesi ve görev süresinin sınırlandırılmış olması Atatürk'ün ilkelerden hangileriyle ilgilidir diyor. Bakalım kilit kelime vermiş mi? Vermiş. Halkın seçimiyle belirlenmesi diyor. Yani seçim olduğu için arkadaşlar aklına doğrudan ne gelecek? Cumhuriyetçilik gelecek. Laiklik ve milliyetçilikle alakası yok bu sorunun. Cevaba yalnız iki Bursa diyeceğiz. Gelelim üçüncü sorumuza. Bilgi sorusu olarak bir soru. Aşağıda verilenlerden hangisi halkçılık düşüncesiyle gerçekleştirilen inkılaplardan biri değildir diyor. Halkçılığı hemen hatırlayalım. O videolarımızı lütfen bir daha izleyin. Halkçılıkta ne vardı? Halkın eşit olması, halk için olması hep ön plandaydı. Bakalım şimdi kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi, medeni kanunun çıkarılması, ölçü birimlerinin değiştirilmesi, aşar vergisinin kaldırılması, üstünlük belirten ünvanların yasaklanması. Arkadaşlar şimdi bunda eşitlik var, eşitlik var, eşitlik var, eşitlik var. Fakat ölçü birimlerinin değiştirilmesi daha çok ne ile alakalıydı? Bir yenilikti, bir devrimdi. Avrupa'ya uyum sağlamaktı. Halkçılıkla alakası yok. Cevaba Ceyhan diyoruz. Gelelim bir diğer sorumuza. Bakalım. Yukarıdakilerden hangileri ulusal egemenlik ilkesini Türkiye'ye yerleştirme aşamalarından değildir? Kilit kelimeyi zaten sana vermiş. Ulusal egemenlik diyor. Meclisin açılmasında var mı egemenlik? Var. Saltanat bir yönetim şeklidir. Egemenlik var mı? Var. Cumhuriyet bir yönetim şeklidir. Egemenlik doğrudan var. Ancak tekke ve zaviyelerin kapatılması laiklikle ilgiliydi. Zaten direkt ne yapıyoruz? Dörtleri e, pardon değildir diyor. Egemenlikle ilgili olanları bulduk. Hangisi değildir dediği için cevaba yalnız dört Bursa diyoruz.
Gelelim diğer soruya. Aşağıda verilenlerden hangisi Türkiye'de laikliğin aşamalarından biri değildir diyor. Laikliğin aşaması. Bu soru kalıbı çok fazla çıktı. Daha önce çıkabilir de. Laikliğin aşamalarını ben tek tek anlatmıştım size. Saltanatın kaldırılması, Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarılması, miladi takvimin kabulü, halifeliğin kaldırılması, laikliğin anayasaya dahil edilmesi. Arkadaşlar, laiklik dediği için saltanat var, tevhidi tedrisat var, halifelik var, anayasaya dahil edilmesi var. Fakat miladi takvimin kabulündeki amaç neydi hatırlıyoruz? Avrupa'ya uyum sağlamaktı. Bir yenileşme hareketiydi. Cevaba Ceyhan dedik. Gelelim başka bir soruya. Bakalım. Diyor ki aşağıda verilenlerden hangisi Atatürk ilkelerinden devletçilik anlayışı ile çelişir? Devletçilik neydi arkadaşlar? Atatürk'ün devletçilik anlayışı yatırımın devlet eliyle yapılmasıydı. Bakalım. Sümerbank'ın açılması, Teşvik-i Sanayi Kanunu'nun çıkarılması, devlet demir yollarının kurulması, örnek çiftliklerin kurulması, Etibank'ın kurulması. Şimdi Etibank, çiftlikler, devlet demir yolları, Sümerbank hepsi devletçilik ilkesiyle doğrudan bağdaşır. O çerçevede yapılmıştır. Fakat Teşvik-i Sanayi Kanunu'nda özel teşebbüse destek vermek amacıyla çıkarılan bir kanundur. Bunun için cevaba Bursa diyoruz. Gelelim diğer soruya. Yukarıdaki kararların aşağıda Atatürk ilkelerinden hangisiyle bağdaştığı söylenebilir diyor. Bakalım kararlara. Osmanlı Mebuslar Meclisi'nin derhal toplanmalıdır. Sivas'ta yapılacak kongreye her ilden üç delege, üç kişi seçimle gönderilecektir diyor. Şimdi ben bu soruyu okuduğumda burada vurgusunu yaptığı şeyler meclis ve seçim, gelen kişilerin seçimle geleceği. Yani doğrudan bize hangi ilkeyi çağrıştırıyor? Cumhuriyetçilik. Arkadaşlar özellikle bazı ilkelerin kilit kelimeleri vardı. Mesela cumhuriyetçiliği gördüğüm zaman benim aklıma seçim gelecekti, oy gelecekti, parti gelecekti, egemenlik gelecekti. Bunları artık bilmek zorundasınız. Bundan dolayı cevaba doğrudan Adana diyoruz. Gelelim başka bir sorumuza. Güzel gidiyoruz. Ee, Atatürk'ün bir sözünü vermiş. Harp zorunlu ve yaşamsal olmalı demiş Atatürk. Hangilerinin önemini vurgulamıştır diyor. Basit bir soru diğerlerine nazaran. Harp zorunlu ve yaşamsal olmalı dediğine göre bir demokrasi, iki yurtta sulh, cihanda sulh, üç ulusal egemenlik. Arkadaşlar doğrudan Atatürk burada barışın hakim olmasını, savaş zorunlu olmadıkça yapılmamasını savunuyor. Onun için diğerleriyle hiçbir alakası yok. Cevaba doğrudan yalnız iki diyoruz, Bursa. Gelelim başka bir sorumuza.
Kurtuluş Savaşı'nın değişik dönemlerinde alınan yukarıdaki kararlardan hangileri ulusal bağımsızlık ilkesine? Öncelikle daha önceki derslerde de söyledim. Tekrar ederiz yine. Bağımsızlık ve egemenliği ayırt ediyor, bil, ayırt edebilmen lazım ki bu soruları yapabilesin. Bağımsızlığı soruyor. Bakalım. Boğazların başkanı Türk olan bir uluslararası komisyon tarafından yönetilecek. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Manda ve himaye kabul olunamaz. Şimdi bire bakıyorum. Bir komisyon varsa, senin boğazlarında senden başkası da karar veriyorsa asla senin orada bağımsız olman mümkün değildir. O zaman birleri ne yapıyorsun? Doğrudan eliyorsun. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı. Milletin bağımsızlığı diyor. Amasya Genelgesi'nin en önemli maddesiydi. Bağımsızlık dediği için, milletten bahsettiği için ulusal bağımsızlığı kesinlikle kapsar. Manda ve himaye kabul olunamaz diyor. Manda himayenin olduğu yerde bağımsızlık olamaz. Bundan dolayı cevaba iki ve üç diyoruz. Yani Denizli şıkkı. Artık lütfen egemenliği, bağımsızlığı birbirinden çok net bir şekilde ne yapalım? Ayırt edelim. Bakalım diğer sorumuza. Buna göre inkılapların ilkelerden hangilerinin doğrultusunda gerçekleştirildiği söylenebilir diyor. Ne demiş yukarıda? Yeni Türk Devleti'nde inkılaplar halkın temsilcilerinden oluşan meclisin çıkardığı yasalar ile gerçekleştirilmiştir. Hangisi? Şimdi arkadaşlar halkın temsilcisi diyor. O zaman halk karar veriyorsa irade var mıdır? Var. Çağdaşlaşmadan bahsetmemiş, ulusal bağımsızlıktan bahsetmemiş, sadece halkın iradesine vurgu yapmış. Bundan dolayı cevaba yalnız bir diyoruz. Adana olarak işaretliyoruz. Gelelim başka bir soruya. Türk kadını medeni kanun ile birlikte boşanma hakkı elde etmiştir diyor. Hangileriyle ilişkilidir? Cumhuriyetçilik. Şimdi cumhuriyetçilik eğer seçme seçilme hakkı deseydi cumhuriyetçiliği alabilirdin. Böyle bir şey demiyor. Birleri doğrudan eliyorum. Milliyetçilik, halkçılık. Arkadaşlar boşanma hakkı elde ettiğine göre bir eşitlik vardır. Bundan dolayı cevaba üç diyoruz. Yani yalnız üç cevaba Ceyhan işaretleyebiliriz. Gelelim başka bir soruya. Devletin yönetimindeki etnik ve dini gruplara kanun önünde eşitlik tanınmasıyla ilkelerden hangileri arasında bağlantı olduğu söylenebilir diyor. Devletin yönetiminde etnik ve dini gruplar. Bir defa arkadaşlar eşitlik dediğine göre sen artık biliyorsun. Eşitlik doğrudan hangi ilkeydi? Halkçılık. Dini gruplar dediği için laikliği de alıyorum. Milliyetçilikle alakası yok. Cevap bir iki Ceyhan olarak işaretliyoruz.
Gelelim başka bir soruya. Yukarıda verilenlerden hangilerinin halkçılık ilkesiyle bağdaştığı söylenebilir diyor. Halkçılık. Halkçılık, halkın dayanışma ve işbirliği içinde olması, devletin halka hizmet götürmesi, halkın çalışma özgürlüğünün olması. Bir defa arkadaşlar mutlaka devletin halka hizmet götürmesi kesinlikle var. Halk yararına diye bir kilit kelimesi vermiştim, hatırlayın. Çalışma özgürlüğünün olması, istediği işi yapabilmesi, dayanışma ve işbirliği içinde olması, o da onun tamamlayıcısıdır. Yani cevaba bir, iki, üç olarak alıyorum. Edirne diyorum. Cevap Edirne. Evet, geldik bir diğer soruya. Bakalım bunda ne diyor? Devlet yöneticilerinin de toplumun diğer kesimleri için geçerli olan hukuk kurallarına uyma durumunda olmaları hangileriyle ilişkilendirilir? Yani var olan mevcut hukuk kurallarına herkes uymalıdır. Herkes. Devletçilik neyle ilgiliydi? Ekonomiyle ilgiliydi. Ben bir devletçiliği eleyim. Cumhuriyetçilik neyle ilgiliydi? Seçimle ilgiliydi. İşte egemenlikle ilgiliydi. Bununla da doğrudan bağlantı kuramıyorum. Fakat herkes uymak zorunda dediğime göre herkes eşitlik. Hangi ilkeye gittim yine? Halkçılık. Yalnız iki Bursa olarak işaretliyorum. Gelelim son sorumuza arkadaşlar. Bitirdik sorularımızı, okuyoruz. Yukarıda verilen metin ile Atatürkçülüğün bütünleyici ilkelerinden hangisi arasında daha çok bağ kurulabilir? Bakalım bir metinimizi okuyalım. Milli his ile dil arasındaki bağ çok kuvvetlidir. Dilin milli ve zengin olması milli hissin ortaya çıkışında başlıca etkendir. Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Yeter ki bu dil bilinçle işlensin. Türk dilini vurgu yapmış. Hangileri ne için söylenmiş diyor. Ulusal birlik ve beraberlik, hürriyet ve bağımsızlık, insan ve insanlık sevgisi, akılcılık ve bilimsellik, çağdaşlaşma ve batılılaşma. Şimdi soruda bir çağdaşlaşma göremiyorum. Akılcılık, bilimsellik vurgusu yapılmamış. İnsan sevgisinden bahsetmemiş, bağımsızlıktan bahsetmemiş. Fakat bak ne diyor? Milli his ile dil arasında bağ çok kuvvetlidir diyor. Birlik ve beraberliği sağlamanın bir yolu da dil birliğinden geçiyor. Bunun vurgusunu yapmış. Onun için cevaba yalnız ya bir Adana diyorum, işaretliyorum. Arkadaşlar sorularımız sona erdi. İlkelerden bu şekilde bir tekrar yapmış olduk. Önce soruları benimle birlikte bir çözün. Eksiğiniz varsa mutlaka bununla ilgili konu e, anlatımımı da dinlerseniz faydası olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.